Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Uzun zamandır video çekmiyordum. Çünkü işlerim biraz yoğun. Bir de bazı olaylar oldu. Kümesi kapatmak zorunda kaldık. Tavukların olduğu kümesi, süs tavukların olduğu kümesi kapatmak zorunda kaldık. O yüzden video çekemiyordum. Açıkçası biraz da şevkim de kırıldı artık. Ama yine mücadeleye devam edeceğiz. Yine yeni yerler bulmaya çalışacağız. Yeni yerlerde yapmaya çalışacağız. Ondan dolayı uzun zamandır video çekemiyordum. Araya bayram girdi. Şehir dışı işim olduğundan dolayı şehir dışına çıkmak zorunda kaldığım için videolara ara vermek zorunda kaldım. Bu ara biraz böyle gidecek çünkü şehir dışı işlerim bu aralar yoğunlaşmaya başladı. Ama müsait oldukça ara ara da olsa video çekmeye çalışacağım. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz böyle idare edin. Böyle bir video çekmek istedim. Bu videoda da yeni çıkan Brahma civcivlerimiz var. Layt Brahma civcivlerimiz var. O yüzden onları size göstermek istedim. Hazır böyle kümesin başındayken tavuğumuz yumurtlamaya başlamış. Yumurtlama hazırlığına başlamış açıkçası. Ondan sonra şimdi oraya geçelim arkadaşlar. Hep beraber hem civcivleri göstereyim, hem birkaç tane bıldırcını getirdik. Onları göstereyim. Yeni yaptığım, belki sizin için de fikir olabilir. Yeni yaptığım civcivhaneye benzer böyle ufak bir civcivhane tarzı bir şey yaptım. Hem de onu göstermek istiyorum. Hadi arkadaşlar başlayalım videoya. Evet, kızımız yumurtlama. Kızım, sen yumurtlayacak mısın? Bakayım. Arkadaşlar bu gurktan dur, daha yapmamış, yapacak. Bu gurktan çıkmıştı, yaklaşık bir ay oldu çıkalı. Bunun yavrularını falan sahiplendirdik. Muhtemelen şu an geliyor olması gerekiyor. Otur otur. Otur bir tanem, otur. Otur. Yumurtlayacak birazdan. Bu arada dışarı biraz yem falan attım. Güvercinler gelip yesinler diye. Bunlar Ukrayna bıldırcınlarımız 2+2. Bunları bu hafta içi sahiplendireceğiz. Bir isteyen arkadaşımız vardı. Bir 25-30 tane daha getireceğim. Onlarla birlikte sahiplendireceğim. Çünkü sürekli yani burada bu kümeste olmuyor arkadaşlar. Belki ilerleyen zamanlarda Çin bıldırcını çoğaltacağım zamanlar ona göre bir kafes yaparım ama ya bu kümeste çok olmuyor çünkü gerçekten bıldırcınların kokusu çok fazla. Her gün temizlemeniz gerekiyor. Biz de işlerimizden dolayı çoğu zaman müsait olamıyoruz. O yüzden bakalım Belki böyle 20-30 hayvanlık bir yer yapıp sürekli elimizin altında olabileceği Çatalca'da yerimiz var. Fakat ben her gün oraya gidemiyorum. Aracım yok. Her gün müsait olamıyorum. Araç olsa bir nebze haftada 2-3 gün gideriz ama araç olmadığı için sürekli gidemiyoruz. Orada arkadaşlarımız var. Bakan arkadaşlarımızın olduğundan dolayı biraz da rahatsız tabii ki. Bakalım. Yeni bir şeyler yapmaya çalışacağız. Buraya bir 5-6 tane layt Brahma civcivimizi koydum. Bunlar kuluçka makinesinden çıkanlar. Böyle bir tane yüzlük ampul bağladım. Eski sarı ampuller. Sonra bu kafesi biliyorsunuz zaten. Bıldırcın kafesi için yapmıştım. Sıkıntılar olunca bir tanesini verdim birine. Bir tanesini de kendime getirdim. Böyle içinde hayvan bulundurabileceğim. Şu bir tane tepeli layt Brahma'mız. Maşallahları var. Daha bunlar 2 günlük arkadaşlar. Şimdi şu bizim gurkumuzun yanına gidelim. Cücüklerine bakalım. Arkadaşlar bir tane ben de önceki videolarımdan bilen arkadaşlar bilir. Blue horozumuz vardı. Gerçi şimdi hala bir tane var. O artık eşlemeye başlamış. Aralarından bir tanesi siyah çıktı arkadaşlar. O da onun nazarlığı olsun diye. Şunların güzelliğine bak. Bunlardan birkaç tanesini sahiplendirdik. İsteyen arkadaşlarımız vardı. Kardeşlerimiz vardı. Onlara sahiplendirdik. Annemiz bayağı yattı. Yaklaşık bir nasıl diyeyim 45 gün yattı. Yani pardon 35-40 gün yattı. Çünkü arkadaşlar biz dediğim gibi bayramdan dolayı şehir dışına gitmiştim ben. Bu hayvan burada yatıyordu. Bu tavuğun olduğu yerde gurk yatıyordu. Ben bunun üstünü de kapatmıştım. Fakat bir iki gün arkadaş açıp kapattığı zaman üstünü kapatmayı unutmuş. Altına diğer tavuklar gelip yumurtlamaya başlamışlar. Ondan dolayı sürekli hep taze yumurta olduğu için hayvan sürekli onun üstüne yattı. Yumurtaları çıkartıp böyle sonuçta damarlanmıştı. Hayvanları öldürmek istemediğimiz için. Ondan dolayı hayvan bayağı yattı. Biraz tabii zayıfladı. Şimdi yeni yeni civcivleri de çıktı. Bu arada kardeşlerimiz de geldi. Gelin gelin. Ne iş? Civciv almaya mı geldiniz?
Abi.
Hadi bakalım.
Bakalım şimdi seçip beğeneceğiz.
Bu yumurta mı yapıyor, gurk mu düştü abi?
O yumurta yapıyor şu an.
Gurk düşmüş gibi yapıyor da.
Yok. Şu an biraz yumurta yaptığı için rahatsız ettiğiniz için kızıyor. <clears throat> Hangilerinden bakacaksınız? Delikanlılar.
Satılan hangisi abi? Onlara dokunmuyor.
Aynen şu siyahla bir tane beyaz tepeli var.
Aynen abi.
Bir de o kümesin içinde bir tane beyaz tepeli var. Diğerlerine bakabilirsiniz.
Abi siyah satıyor musunuz?
Yok canım.
Satayım mı?
Bu diğerlerinden biraz daha büyük. Bir bakalım.
Aynen abi. Fark ettim onu da.
Ama muhtemelen horoz bu.
Olur mu abi?
Aynen. Ama diğerlerinden biraz daha kendini kurtarmış tabii ki.
Aynen abi.
Abi tepeli satıyor musunuz?
Yok. Onları verdik. Tamam, onları verdik tepeli.
Verdiniz mi?
Aynen.
İçeri olmaz mı abi?
Arkadaşlar birazdan tekrardan videoya devam edeceğim. Kardeşlerimize bir yardımcı olalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kardeşlerimiz gitti. Buradaki civcivleri annenin altına sürdüm. Yaklaşık bir 3 tane civciv verdik zaten. Diğerlerini annesinin altına sürdüm. Yani buraya sürdük ki burada anne baksın. Boşu boşuna elektrik yakmayalım. Anne de zaten direkt yadırgamadı. Direkt kabul ediyor. Bu Brahmalarda bilmiyorum ama benim anaçların hepsinde mesela altına civcive sürdüğümüz zaman, yani gözün önünde bile koysak bile kabul ediyorlar. Yadırgamıyorlar. Dışlamıyorlar da hayvanları. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yeter ki aynı boyutta olsunlar. Aynı günlük olsunlar. Çok büyük oldu mu bir tehlike olarak algılıyor ama aynı günlük olduğu zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. Kardeşlerimize bir tane de fazladan verdik. Gel, gel kızım gel. Gönülleri olsun. Yeter ki hayvan sevgileri olsun. Hayvan sevgisini aşılamak olsun. Kızım sen ne yapıyorsun? Hala yumurtlayamadın. Arkadaşlar bu tavukların böyle acılı bir şekilde yumurtladıklarını görmek bile aslında bana biraz üzüntü veriyor. Çok da yumurtlamalarını istemiyorum. Gerçi ben yumurta yemi de vermiyorum artık. Sadece buğday, mısır, bir de arpa veriyorum. Kendi doğa dengelerine göre yumurtlasınlar istiyorum. Sürekli böyle bir yumurtlatıp, sürekli bir üretim yapıp sürekli hayvanlardan yararlanmak istemiyorum. Kendi doğalarına göre yazın yumurtlayacaklarsa yazın, kışın yumurtlamayacaklarsa yumurtlamasınlar. Benim için çok bir önemi yok. Çünkü bu hayvanları görüyorsunuz bu şekilde yumurtladıkları zaman yani çok ne bileyim insana az acı veriyor. Sıkıntı oluyor. O yüzden ben çok yumurtlamaların derdinde değilim. Ne kadar yapıyorlarsa o kadar.
Çok fazla bir ticari anlamda yapmadığımız için. Gerçi ticari anlamda da yapsam çok bu şekilde yapacağımı düşünmüyorum. Şu çocukları koydum buraya. Gel buraya gel. Biraz daha bunları kalk bir bakayım şunlara. Anaçları maşallah çok güzel sahiplendi hayvanlar. Bayağı bir hayvan oldu. Yaklaşık kaç tane varmış? 4, 8, 11, 15 tane civciv var. Hepsine de bakabileceğini düşünüyorum. Çok tatlılar maşallah. Bu şekilde civcivler arkadaşlar, bu şekilde sulu koyarsanız daha iyi olur. Çünkü içlerine düşüp de hem hasta olmazlar, ölmezler. Çünkü bu civcivler ıslanmamaları gerekiyor. Gel gel buraya, gel gel. Gel gel. Bak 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 bak. Maşallahları var. Arkadaşlar dediğim gibi bir önceki kümesimi kapatmak zorunda kaldım. Çünkü bir otoparkta bakıyorduk. Sürekli misafir olan arkadaşlarımız vardı. Otoparkçı da bundan dolayı şikayetçi olduğu için, yani sonuçta otopark bundan şikayetçi olduğu için hayvanları çıkartmamı istedi. Biz de adama bir şey diyemedik. O da kendi kendine göre haklı. O yüzden hayvanların hepsini sahiplendirmek zorunda kaldık. Biliyorsunuz bu kümesimde herhangi bir sıkıntı olmuyor zaten. O yüzden bu kümeste bakabildiğim kadarıyla bakacağım. Fazlasını bakamayacağım maalesef. Ama ilerleyen zamanlarda daha düzgün, daha güzel bir yer bulursak daha farklı çeşitler yapmaya çalışacağız. Bıldırcınlarımızda sıkıntı yok. Bıldırcınları istediğimiz kadar getirip koyabiliriz. Siparişlere göre getiriyorum zaten. Sürekli elimin altında bakmıyoruz. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım ama dediğim gibi bu aralar şehir dışına işe çıkacağım için çok video atamayacağım. Hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Anlayışla karşılamanızı bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum.